Selamünaleyküm arkadaşlar. Paranormal Kardeşler kanalımıza hoş geldiniz. Burası bizim diğer kanalımız arkadaşlar. Akıllara farklı şeyler gelmesin. Buradan da sevgili Ahmet güzel içerikler paylaşacak. Paranormal hikayeler anlatacak. Bizim Baba Kartalı olan videolarımızdan analizler yaparak değişik içerikler paylaşacak. Ahmetciğim, yeni kanalımız hayırlı olsun. Neler söylemek istersin?
Öncelikle yeni kanalımız hayırlı olsun. Hepimize hayırlı olsun. Bu hepimizin kanalı. İnşallah buradan devam edeceğiz. Güzel araştırmalı bir şekilde video analizi yapacağız.
Evet. Analiz, hikayeler, bazen canlı yayınlar İnşallah burada paylaşacağız. Diğer kanalımızda da bu kanalın linkini bırakacağım. Takip edin arkadaşlar. Hem buradan hem oradan farklı farklı güzel olayları ele alacağız inşallah. Araştırma, paranormal araştırmalarımızın bazı bir bölümlerini de buradan Ahmet'le ele alacağız. Güzel içerikler olur inşallah.
İnşallah Aziz'cim. Perde arkası olan şeyleri de
Evet, çekime giderken ki çekime başlamadan önceki konuştuklarımızı, hazırlık aşamalarını gibi yaşadığımız kayıt öncesi gördüğümüz bazı şeyleri Ahmet kayda alacak inşallah. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar.
İnşallah Aziz'cim.
Evet.
Gerçekten her zamanki gibi heyecanlıyım. Çünkü yeni şeyler çekip aktarmak gerçekten insanı mutlu ediyor Aziz'cim.
Burada canlı yayınlarımız da olacak arkadaşlar. Diğer kanalımızda olduğu gibi. Ve inanın çok müthiş şeyler yapacağız burada.
İnşallah Aziz'cim.
Güzel paylaşmak isteyip de paylaşamadığımız bazı gittiğimiz görüntü, diğer kanaldaki konsept farklı olduğu için oranın konseptini değiştirerek hani orada farklı bir şey paylaşamıyoruz. Onları da Ahmet burada paylaşacak inşallah. Ne dersin Ahmet?
Yani çok güzel olur çünkü
Mesela çok enteresan mezarlık videomuzda çoğu kez gittiğimiz zaman oradaki türbelerden sen görüntü almak istiyorsun bazen.
Doğru.
O görüntüleri burada paylaşacaksın.
Ve çok da güzel olur bence.
Bence de.
O bir misal hani.
Hı hı.
Ona benzer çoğu yere gittiğimiz zaman görüntü alıp da paylaşamadığımız yerleri buradan paylaşacağız inşallah.
İnşallah. Çünkü bir ara hatta iki defa denk geldik. Bir mezarlığın içerisinde bir türbede biri vardı içeride zikir çekiyordu.
Evet.
Ama bu biri insan değildi yani.
Şöyle söyleyelim. Aynen o insan değilse de hani gerçekten çok değişik bir olaydı. Bizim videomuzun amacı oraya gidip cinleri görüntülemek ve oradaki paranormal olayları çizginin dışına çıkmadan kaydedip sizlere aktarmak. Bunun haricinde olan o Ahmet'in gördüğü görüntüleri de burada inşallah paylaşacağız arkadaşlar.
Bir de şöyle bir şey var. Biz mesela çekime giderken başka şeylerle de karşılaşıyoruz mesela tuhaf şeylerle. Olursa buradan çekeriz.
Evet.
Yayınlarız.
Çok güzel olur. Burayı da takip edin arkadaşlar. Abone olun ve bildirimleri açın ki burada paylaştığımız şeylerden de haberdar olun. En fazla da burayı açmamızın sebebi sizlerden kopmamak arkadaşlar. Olası bir durumda farz edelim ki kanalımız kapandı. Buradan yine aynı şekilde devam ederiz.
Bir nevi yedek kanalımız gibi.
Evet. Bir nevi yedek kanal diyelim. Çünkü çok görüyoruz kanalı kapanan, sıkıntı çeken.
Bu arada 3 kişiyiz. 3 kardeş. Hüseyin şu an aramızda yok ama Hüseyin'le beraber çekeceğiz.
Evet, Hüseyin de olacak.
Kesinlikle. Bu şekilde devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Aziz'cim bu arada saatler olsun. Güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, bıyıklar gitti.
Tıraşın. Güzel olmuş Aziz'cim.
Bir değişiklik yapalım dedik. Bıyıklı mı bıyıksız mı diye bir de
Evet.
bir anket yapalım.
Bu videonun altına gelsin arkadaşlar. Aziz bıyıklı mı olsun, bıyıksız mı olsun? Altına yazarsanız en çok yorum hangisindeyse o şekilde kalacağız. Aziz en çok bıyıksız gelirse artık bıyık bırakmayacaksın.
Evet. Tabii ki.
Evet. Bir de şunu çok merak ediyorlar. Ben Paranormal Aziz Ahmet'ten bir story paylaştığım zaman en çok diyorlar ki bu hangi video? Artık o videoları ele alıp onu yayınlayacağız.
Evet.
Nasıl Aziz'cim?
Baba Kartallı olan bölümlerden tutun da eskiden ilk yüklediğimiz videolardan tutun da tünelde kaybolduğumuz videoya kadar ve ormanda çeşitli videolarımız var ormanda çekilen.
Hı hı.
Onlardan analiz videoları Ahmet yapacak. Çok keyifli de olacak inşallah. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
İnşallah Aziz'cim.
Efsane bir kanal olacağından eminim.
Allah razı olsun Aziz'cim. Şunu da ben buradan açıklayayım. Benim en büyük dayanağım Aziz'dir. Aziz benim babam gibi. Her zaman beni her türlü kötülükten, kötü alışkanlıktan, her şeyden beni arındıran Aziz'dir.
Estağfurullah Ahmetciğim.
Yani Aziz'e ne kadar teşekkür etsem azdır. Biz babasız büyüdük. Bize kimse babalık yapmadı. Tabii burada bazı şeyleri açamıyoruz ama Aziz benim en büyük dayanağım oldu. Allah senden razı olsun Aziz'cim.
Allah senden de razı olsun Ahmetciğim.
Gerçekten iyi ki varsın.
<laughs>
<laughs>
Kardeşlik çok güzeldir arkadaşlar.
Evet.
Kardeşlik hiçbir şeye benzemez. Sağken birbirinizin kıymetini bilin. Şükürler olsun biz birbirimizi seviyoruz. Sizleri de seviyoruz. İçinizde müthiş insanlar var. Çok güzel ablalarımız, çok güzel abilerimiz oldu. Allah hepinizden razı olsun. Çok güzel kardeşlerimiz oldu burada. Sizleri gerçekten seviyoruz. İnsan birbirini severse orada güzellikler olur.
Huzur olur.
Evet.
Yani en önemlisi de huzur arkadaşlar. Para, pul, her şey geçici. Her şey geçici ama huzur çok önemli. Huzur eğer geçerse bir insandan, huzur kalkıp giderse gerçekten insanın dünyası cehennem olur.
Kesinlikle.
Azizim gerçekten şu kadarını söyleyeyim. Bu video veya işte cin videoları bize çok şey kattı.
Evet.
Yani gerçekten çok şey kattı.
Hı hı.
Her şeyi gördük bu yolda.
Aynen öyle. Gerçekten birçok şeyi gördük. Yani her şeyin ziyadesinde sizler gibi güzel dostlarımız oldu. İnanın bundan çok mutluyuz. Ortalama bir yıldır birbirimizi tanıyoruz. Neyse oyuz arkadaşlar. Yapmacık bir şey yok. Yapmacık bir şey yok. Sahte bir şey yok. Bu kanalda hep güzel şeyler oldu. Bu kanallarımızda. İnşallah bu yeni kanalımızda da güzel şeyler olacak. Gerekse hayvanlara yardım adına yapılan yardımlar oldu. Ve durumu olmayanlara bizler vasıtasıyla yardım yapanlar oldu. Tüm yardımlar yerine eksiksiz ulaştı. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim cümlemize Firdevs cennetleri nasip eylesin inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Evet.
Gerçekten dediğin gibi.
Bir de Aziz'cim şöyle bir planım var. Şimdi biz çekim öncesinde bize ulaşanlar oluyor mesela. Biz onlarla konuşuyoruz.
Evet.
Çekime gitmeden önce. Gündüzden böyle bir çekim de yapmak isterim.
Çok güzel olur. Evet.
Mesela bir bekçi olur, bir hasta olur, bir şey olur.
Aynen öyle.
Onları da çekerim.
Onları biz öbür Paranormal Aziz Ahmet'te paylaşamıyoruz. Neden paylaşamıyoruz? Çünkü oranın çizgisi belli. Orası korku içerikli videoların sabit bir şekilde atılarak, mesela Ahmet'in dediği gibi biriyle röportaj yapıp oraya atarsak kanala yeni gelen biri onu görürse sanki değişik bir haber kanalı gibi olur.
Doğru.
Orada yapamadıklarımızı inşallah burada Ahmet'le yapacağız. Farklı farklı güzel içerikler yapacağız. Burada mesela musallata uğrayan bir kardeşimiz varsa inşallah kendisine buradan, bu kanaldan yardımcı olmaya çalışırken ki görüntüleri ki kendisinin müsaadesi doğrultusunda burada paylaşacağız inşallah.
Çok doğru diyorsun Aziz'cim.
Evet.
Gerçekten güzel olur. Hatta gelenler mesela buraya da atabiliriz yani bu kanala.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden geliyorlar. Şanlıurfa'ya hasta olup da geliyorlar. Allah'ın izniyle gelenler boş dönmüyor. Allahu Teala şifayı verirse biz de aracı oluruz.
Aynen öyle. İnşallah herkesin sağlığı iyi olur. Kimse öyle gelmek durumunda kalmaz. Rabbim herkese sağlık, sıhhat nasip eylesin. Kötü cinlerin, ifritlerin, şeytanların vesveselerinden, musallatlarından Rabbim korusun inşallah.
Amin. Allah razı olsun Aziz.
Diyeceklerim bu kadar Ahmetciğim. Yeni kanalımız hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu kanalın linkini Paranormal Aziz Ahmet'te de paylaşacağım. Akıllara farklı şeyler gelmesin. İki kanalımız vardı gibi düşünün. İki kanalımız oldu. Buradan değişik yüklemek isteyip de yükleyemediğimiz içerikleri burada yükleyeceğiz. Değişik farklılıkları göreceksiniz inşallah.
İnşallah. Yani bir nevi görmek istediğiniz şeyleri buradan göstereceğiz.
Evet.
Merak edilen çok şey var mesela Aziz'cim.
Merak edilen gerçekten çok şey var.
Hı hı.
Onları burada paylaşacağız.
İnşallah. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Bir de şöyle bir şey var, sanki ilk defa konuşuyormuşum gibi bir heyecan var bende. Kanalı yeni kurduğumuz için biraz konuşmakta güçlük çekiyorum. Gerçekten heyecanlıyım. Sizleri de burada görmek isteriz arkadaşlar. Bildirimleri açın, abone olun ve videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlar.
Söylemek istediğin bir şeyler varsa Ahmetciğim.
Hemen söyleyeyim. Arkadaşlar Aziz'in dediği gibi bu kanal hepimizin kanalı. Ortak bir kanal. Yani bu ayrılma gibi bir şey değil. Biz yine hepimiz buradayız. Bu şekilde buradan devam edeceğiz.
Evet.
İnşallah güzel şeyler göstermeye çalışacağım. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Söyleyeceklerim bu kadar. Aziz'in dediği gibi bu kanalı da beğenirseniz çok iyi olur.
Güzel olur.
Evet Aziz'im, söyleyeceklerim bu kadar.
Hoşça kalın dostlar. İnşallah güzel videolarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.